Arkadaşlar hoş geldiniz. Sadece bir hafta içinde finans dünyasının kalbinin attığı Jackson Hole'de bağımsızlık kelimesi adeta bir fısıltıdan çığlığa dönüştü. Aynı anda altın zirveden göz kırparken petrol kırılgan bir zeminde dans ediyor ve rekorlar kıran kripto paralar adeta soluklanıyorlar. Avrupa ise %2'lik enflasyon hedefine ulaştı ama şimdi herkesin aklında aynı soru var. Tamam mı, devam mı? Peki tüm bu devasa satranç tahtasında biz küçük yatırımcılar olarak nasıl bir pozisyon alacağız? İşte bu videoda Ağustos'un 3. haftasında küresel ekonomi ve ticaret gündemini kıta kıta, bölge bölge masaya yatıracağız. Amerika'dan Çin'e, Avrupa'dan Afrika'nın yükselen yıldızına kadar tüm önemli gelişmeleri perde arkasıyla birlikte analiz edeceğiz. Sadece bu da değil, videonun ikinci yarısında o meşhur soruyu soracağız. Hisse analizi gerçekten herkesin yorumlayabileceği, anlatabileceği bir konu mu? Buna değineceğiz. Teknik analizin sırlarını kimsenin size anlatmadığı kadar basit ve anlaşılır bir dille deşifre edeceğiz. Teknik analizcileri dinliyoruz ama hata onlarda mı bizde mi bir türlü anlayamıyoruz. Size vaadim şu, videonun sonunda geçtiğimiz haftanın ekonomik fotoğraflarını net bir şekilde görmekle kalmayacak. Aynı zamanda grafiklere baktığınızda neyin ne anlama geldiğini de çok daha iyi anlayacaksınız. Çünkü unutmayın, bir göz haberde bir göz grafikte olmalı ve en önemlisi zamanlama para kadar önemlidir. Sonuna kadar izlemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Zira videonun tam ortasında tüm bu gürültünün içindeki en kritik sinyali paylaştığım sürpriz bir bölümüm de olacak. Hazırsanız başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk durağımız beklendiği gibi Amerika Birleşik Devletleri. Bu hafta tüm dünyanın gözü kulağı Wyoming eyaletinin Jackson Hole kasabasındaydı. İzleyicilere şunu da hatırlatmakta fayda var. Jackson Hole toplantısı Merkez Bankası başkanlarının, finans bakanlarının, akademisyenlerin ve önde gelen ekonomistlerin bir araya geldiği, tabiri caizse finans dünyasının gayri resmi bir karar zirvesidir. Burada söylenen her kelime, virgül bile piyasalar için bir rota çizer. Bu yıl sahnedeki isim Fed Başkanı Jerome Powell'dı. Tabi beklendiği üzere. Powell yaptığı konuşmada aslında hepimizin beklediği ama bir türlü duyamadığı o sihirli kelimeleri kullanmaktan yine de bir miktar kaçındı. Faiz indirimi, neydi o kelime? Faiz indirimi elbette. Ancak satır aralarında çok önemli mesajlar gizliydi. Özellikle emek piyasasında bir yumuşama sinyali olduğunu ve gümrük tarifelerinden kaynaklanan maliyet baskılarını vurguladı. Yani kısaca dedi ki ekonomide bir yavaşlama görüyoruz. Faiz indirimlerine kapıyı kapatmıyoruz ama acele de etmeyeceğim. Powell'ın bu veri bağımlı duruşu, yani gelecek verilere göre hareket edeceğini söylemesi piyasalardaki o hızlı gevşeme beklentilerini bir anda bir miktar törpülemiş de oldu. Peki bu söylediklerimiz neden önemli? Şundan dolayı çok önemli arkadaşlar. FED dünyanın en büyük ekonomisinin para politikasını yönetiyor ve onun atacağı her adım bizim gibi gelişmekte olan ülkelerden tutun da Avrupa'ya kadar herkesi doğrudan etkiliyor. Powell'ın temkinli duruşu doların bir süre daha güçlü kalabileceğinin de işareti. Ama bu yıl Jackson Hole'da konuşulan tek konu ekonomi de değildi. Toplantının gölgesine düşen çok daha büyük bir tartışma vardı. Fed'in bağımsızlığı meselesi. Politik kanattan gelen baskının arttığı bir ortamda Powell'ın attığı her adım daha da bir anlam kazanıyor.
Wall Street Journal'ın da altını çizdiği gibi bu politik gürültü orta vadede piyasalar için en büyük risklerden biri haline gelmiş durumda. Peki bunun bize bir artısı var mı? Fed'in belirsizlik ortamında aşırı bir taahhüt altına girmemesi aslında bunun pozitif tarafı. Esneklik payını bir miktar koruduğunu da bize göstermiş oluyor. Negatiften bakacak olursak ise siyaset ve ekonomi kurumları arasında bu gerilim piyasalara ek bir risk primi, yani bir belirsizlik maliyeti de yüklemiş oluyor. Biraz da Avrupa'dan bahsedelim. Yönümüzü Avrupa'ya çevirelim. Atlantik'in diğer tarafında, yani bu tarafta Avrupa Merkez Bankası, yani European Central Bank bu hafta bir zafer ilan edebilirdi. Zira Euro bölgesinde yıllık enflasyon Temmuz ayında hedeflenenin %2 seviyesinde sabitlendi. Kağıt üzerinde her şey harika görünüyor. Ama işte işin rengi tam da o noktada değişiyor aslında. Avrupa'daki asıl sorun enflasyonun yapışkanlığı. Özellikle hizmet sektöründeki fiyat artışları ve ücretlerdeki ivme ECB'yi endişelendiriyor. Jackson Hole kulislerinden sızan bilgilere göre ECB yetkilileri erken ve agresif bir faiz indirimine son derece mesafeli duruyorlar. Yani diyorlar ki evet, hedefi tutturduk ama bu kalıcı mı emin değiliz. O yüzden frene basmaya devam edeceğiz. Bu durumun bir de madalyonun öbür yüzü de var. Büyüme meselesi. Kıtanın lokomotifi Almanya'dan gelen veriler hiç de parlak değil. Tüketici güveni insanların iş güvencesiyle ilgili kaygıları nedeniyle yüksek geliyor maalesef. Yani Avrupa bir ikilemde kalmış oluyor. Enflasyonu kontrol altına tutmak için faizleri yüksek tutsa ekonomik büyüme daha da yavaşlayacak. Faizleri indirse bu sefer de enflasyonun yeniden alevlenme riski ortaya çıkmış olacak. Reuters'ın bu hafta belirttiği gibi Avrupa için önümüzdeki aylar oldukça sancılı geçme riski var. Pozitif taraftan bakarsak enflasyon hedeflenen çıpanın o seviyesinde geziniyor. Bu da ekonomiye dair bir öngörülebilirlik ortaya koymuş oluyor. Negatif tarafı ise büyüme ve talepteki kırılganlık resesyon riskini masada tutmaya devam ediyor. Şimdi de yüzümüzü biraz Çin'e çevirelim. Çin Merkez Bankası bu hafta 5 yıllık kredi faiz oranlarını Loan Prime Rate dediğimiz LPR'ı sabit tuttu. Peki bu ne anlama geliyor? Kısaca piyasaya bol para sürmek yerine sorunlu gördüğümüz alanlara hedefli destekler vermeye devam edeceğiz mesajını vermiş oluyorlar. Bu temkinli duruşun arkasındaki en büyük neden ise gayrimenkul sektöründeki o devasa kriz. Bunu bir şekilde toparlamaya ve sürdürmeye çalışıyorlar. Çin'deki Evergrande ile başlayan ve bir türlü sonu gelmeyen bu kriz Çin ekonomisinin hala başını dertte tutmaya devam ediyor. Bu kararın piyasalara yansıması ise oldukça sert oldu. Çin hisse senetleri Ağustos ayında 2022'den bu yana en kötü aylık performansını sergiledi ya da sergileme yolunda ilerliyor diyelim. Amerikan gazetesi Wall Street Journal'ın manşetinde de yer aldığı gibi küresel fonlar Çin'den adeta kaçıyor. Biraz spekülatif bir haber ama bu durum sadece Çin için geçerli değil. Onunla ticaret yapan tüm dünya için de bir aslında endişe kaynağı da olmuş oluyor. Zira Çin yavaşlarsa dünya da yavaşlar. Dünyanın lokomotifi, üretim lokomotifi pozisyonunda bugün.
Bu işin pozitif tarafı Merkez Bankası'nın temkinli adımları finansal sistemin tamamen çökmesini engellemeye yönelik bir kredibilite koruma çabası olarak da okunabilir. Negatif yönünü söyleyecek olursak ise hissesenedi piyasasında yaşanan bu güven kırılması yabancı yatırımcıyı uzun bir süre daha ürkütebilir. Hızlıca diğer dünyanın bölgelerine de bakalım. Japonya, Rusya, Hindistan, Afrika, Avustralya için nasıl bir manşetler bu hafta gündeme gelmiş? Japonya Merkez Bankası BOJ ise dikkatli bir modda ilerliyor. Özellikle ABD'nin olası yeni gümrük tarifeleri ve kurdaki hassasiyet en büyük endişeleri. Tokyo'dan gelen çekirdek enflasyon verileri ılımlı seyrediyor. Bu da BOJ'a şimdilik bekle ve gör politikası için belli bir alan açmış durumda. Rusya-Ukrayna hattında ise gerilim ve enerji arzına yönelik riskler Brent petrolün fiyatlarında dalgalanmalarına neden olmaya devam ediyor. Piyasa Brent petrolün 65 dolar civarındaki teknik ve temel eşiğini tartışırken jeopolitik bir haber akışının her an fiyatları zıplatabileceğini de göz ardı etmiyor. Unutmayalım ki petrol kan gibidir, akışı dünyayı besler. Ama durduğu zaman da pıhtılaşması halinde de tüm dünyaya can çekiştirebilir. Gelelim bir diğer büyüyen deve Hindistan'a. Hindistan'da ise bu hafta gündem ABD-Hindistan ticaret tarifeleri oldu. Küresel değer zincirlerindeki rolünü arttırmaya çalışan Hindistan bir yandan da korumacı politikalar arasında bir denge bulmaya çalışıyor. Ay sonunda açıklanacak büyüme verisi ülkenin performansı hakkında daha net bir sinyal verecek. Afrika'ya bakalım hızlıca. Bu hafta Afrika'dan sürpriz ve pozitif bir haber de geldi. Kredi Derecelendirme Kuruluşu Standard & Poor's Kenya'nın kredi notunu B-'den B'ye yükseltti. Ayrıca Japonya ile yapılan yeni kredi anlaşmaları da ülkeye taze bir finansman girişi sağlamış oldu. Kenya bu hafta bölgesel riskler arasında pozitif ayrışan Afrika içerisindeki yegane ülke olmuş oldu. Avustralya Merkez Bankası RBA ise yılın geri kalanı için kademeli bir faiz indirimi sinyali vermişti. Ancak Temmuz ayı tüketici fiyat endeksi özellikle elektrik fiyatlarındaki artışla bir sürpriz yaptı ve Eylül'deki indirim olasılığını zayıflattı. Bu da bize gösteriyor ki enflasyonla mücadele sadece Amerika'da değil dünyanın geri kalanında da tam olarak bitmiş değil. Rüzgara kızan yelkeni indirir. Akıllı olan ise sadece rotayı düzeltir. Piyasalarda bugünlerde yapmamız gereken yegane şey tam olarak da bu. Rüzgar sert esiyor diye gemiyi terk etmek olmaz. Yapılacak şey basit. Her zaman diyorum, panik yok, plan var. Verileri, gündemi ve teknik görünümü aynı ekranda birleştirerek rotamızı yeniden çizeceğiz. Şimdi gelin haftanın en çok konuşulan enstrümanlarına ve büyük resme de bakalım. Altına, emtiada altın bu belirsizlik ortamının kazananı da oldu. Doların Jackson Hole sonrası bir miktar yumuşamasıyla son iki haftanın zirvesine yakın bir bölgede tutunmayı başardı. Güvenli liman talebi hala güçlü. Grafiğe şöyle hızlıca bakalım. Brent petrole gelecek olursak petrol ise haftayı yaklaşık %5'lik bir düşüşle başlamıştı ve 65 dolar civarını bir müddet test etti. Özellikle Amerika'dan gelen stok verileri ve küresel talebe yönelik endişeler fiyatlar üzerinde baskı kuruyor. Grafiğe hemen bakalım.
DXY ise Powell'ın temkinli tonu dolar için hem yukarı hem aşağı yönlü risklerin masada olduğunu da gösterdi. Gözler tamamen gelecek olan enflasyon ve istihdam verilerine çevrilmiş durumda. Grafiğimize bakalım hızlıca. Kriptoda ne oldu diye bakalım hızlıca. Bitcoin Temmuz ayında tarihi rekorlar kıran bir seviyeye geldi. 120 bin dolar seviyelerinin etrafında bir sindirme sürecine girmiş gibi görünüyor. Ethereum'da ise spot ETF onaylarının getireceği kurumsal para akışı ve 5000 dolarlık psikolojik eşik en sıcak tartışma konusu Ethereum için. Unutmayın, kripto sadece grafik değil, aynı zamanda bir psikoloji işidir. Tabii bu anlattıklarımı ayrıca kendiniz de detaylıca araştırarak bir yatırım düşünüyorsanız kendi araştırmanızı detaylıca yapmanızı da öneririm. Evet, biraz da iklim, ticaret ve teknoloji başlığına hızlıca şöyle göz atalım. Arkadaşlar, bazen günlük gürültüden kafamızı kaldırıp büyük resme bakmamız gerekir. Bu hafta iki önemli gelişme oldu. Birincisi Avrupa Birliği'nin emisyon ticaret sistemine denizcilik sektörünün de dahil edilme oranının 2025'te %70'e çıkacak olması. Bu basitçe gemiyle yapılan taşımacılığın maliyetlerini arttıracak ve bu maliyetler er ya da geç hepimizin aldığı ürünlere bir miktar yansıyacak. İkincisi ise ne yazık ki daha da endişe verici. Avrupa'da yaşanan rekor seviyedeki orman yangınları ve Ulusal Okyanus ve Atmosfer İdaresi'nin verileri küresel ısınmanın artık bir komplo teorisi değil, ekonomileri doğrudan etkileyen sert bir gerçeklik olduğunu bir kez daha yüzümüze vurdu. İklim değişikliği gelecekte tarımdan lojistiğe her alanda maliyetleri ve riskleri arttıracak en önemli faktörlerden biri. Yani iklim değişikliği, iklim değişikliği çok önemli. Bunun pozitif tarafı peki neresi bu gelişmelerin? Bu krizler temiz teknoloji ve yenilenebilir enerji yatırımları için aslında yeni bir katalizör görevi de görmüş oluyor. Negatif tarafı ise kısa ve orta vadede bu dönüşümün maliyeti enflasyonist bir baskı yaratmaya da ne yazık ki devam edecek. Peki geçtiğimiz hafta köşe yazarları ne dedi? Gazeteler bu hafta neler yazdılar? Önce hızlıca Wall Street Journal'a bakalım. FED üzerindeki politik baskının kurumun bağımsızlığını nasıl tehdit ettiğini ve bunun orta vadeli bir risk olduğunu vurguladı genel olarak bu hafta. Financial Times ise gözleri ABD'nin kişisel tüketim harcamaları verisine çevirdi ve bu verinin faiz indirimlerinin zamanlaması için kilit bir rol oynadığını yazdı. Bloomberg, Avrupa Merkez Bankası Başkanı Lagarde'ın aceleye getirilmiş bir gevşemenin yaratacağı risklere dair temkinli tonunu manşetlere taşıdı. Evet, bu hafta size haftanın genel özetini şöylece hızlıca sunmuş oldum. Şimdi geçelim ikinci bölümümüze. Aslında bu bölüm belki de daha önemli ve daha kritik ve can alıcı bir bölümümüz. Arkadaşlar, etrafınıza bir bakın. Herkes HisseSenedi konuşuyor. Herkes bir sonraki büyük fırsatı arıyor. Peki hisse analizi yapmak gerçekten bu kadar kolay mı? Gelin bu konuyu dürüstçe bir masaya yatıralım. Teknik analizlerden kimler anlar? Nelere dikkat etmek gerekir? Aslında teknik analizi bir nevi hava durumu tahminine de benzetebiliriz arkadaşlar. Meteorologlar nasıl ki geçmiş hava olaylarının basınç haritalarına bakarak yarın yağmur yağıp yağmayacağını tahmininde bulunuyorlarsa, teknik analistler de geçmiş fiyatlara ve hacimlere, bu hareketlere bakarak gelecekteki olası yönü bir miktar mantıklı çerçevede tahmin etmeye çalışıyorlar. Bu bir kehanet de değil, aslında bir olasılık birimi. Aslında grafiklerden, analizlerden, rakamlardan hoşlanıyorsanız ve ilginiz varsa bunları idrak edebilmek için roket mühendisi olmanıza gerek yok. Ama mutlaka sahip olmanız gereken çok önemli 3 şey var. Nedir onlar? Disiplin, sabır ve bir planınız olmalı. Bu alanda yapılan plansız her işlem kumardan farksızdır. Zar atın daha iyi diyorum ben hep. O yüzden işlem yapmadan önce zaman ufkumuz, yani hedefimiz olmalı. Riskimiz, stop loss'umuz mutlaka olmalı. Zarar durdurumuz ve take profit kar al seviyemiz mutlaka önümüzde yazılı bir şekilde durmalı. Unutmayın, panik satış en pahalı hatadır. Planlı yatırımcı piyasa kan ağlarken bile soğukkanlı kalabilen kişidir. Çünkü onun bir planı vardır. Şimdi bu anlamda uzun, kısa, orta vadede orta vadeli işlemler ne anlama geliyorlar? Ribbon göstergeler ne anlama geliyor? Onlardan bahsetmek istiyorum. Kısa vadede haftalık diyelim. Burada daha çok anlık haber akışları ve momentum önem kazanıyor. Hızlı alsat yapanların aslında oyun alanı kısa vadeli işlemler. Orta vadeye haftalık işlemler diyebiliriz. Haftalık veya aylık diyebiliriz. Burada ana trendin karakterini, döngülerini ve mevsimsel etkilerini daha çok anlamaya çalışırız. Uzun vade ise aylık ve yıllık diye değerlendirelim. Burada şirketlerin temel hikayesi, nakit akışları, sektörün geleceği daha çok ön plana çıkmış oluyor. Ribbon yani kurdele dediğimiz indikatörlerin, örneğin hareketli ortalama, EMA dediğimiz kurdeleler bize trendin gücünü gösterirler. Görsel bir şölendir aslında. Bu kurdeleleri bir nehrin akışına benzetelim. Kurdeleler birbirine yakın ve dar ise nehir sakindir. Piyasa yataydır ama kurdeleler birbirinden uzaklaşıyorsa ve yelpaze gibi açılmaya başladığında bu nehrin akıntısının hızlandığını, yani trendin güçlendiği anlamına gelir. İşte bu görsel zamanlama para kadar değerlidir ilkesinin grafikteki karşılığıdır. Hacim, momentum ve dalga nedir? Size küçük bir sır vereyim. Grafiklerdeki en dürüst gösterge hacimdir. Hacim bir fiyat hareketinin arkasındaki gücü, yani inandırıcılığını gösterir. Fiyat yükselirken hacim de artıyorsa bu yükselişin arkasında güçlü bir alıcı kitlesi var demektir. Ama fiyat yükselirken hacim cılız kalıyorsa o yükseliş pek de tekin olmayabilir. Momentum ise o hareketin hızını ölçer. RSI ve stokastik gibi osilatörler fiyatın aşırı alım veya aşırı satım bölgesinde olup olmadığını, yani yorulup yorulmadığını bize aslında fısıldarlar. Bununla beraber barların stokastik ve EMA'nın hacimlerle beraber söylediklerini de bir harmanlayarak anlatmak gerekirse, işte aslında bence sihir burada yatıyor. Bu göstergeleri tek tek değil bir orkestra gibi birlikte okumak daha sağlıklı bilgi bize verecektir. 200 günlük EMA, üstel hareketli ortalama burada EMA biliyorsunuz. Ana trendin yönünü gösteren bir nehir yatağı gibidir. Fiyat bunun üzerinde ise boğa, altında ise ayı piyasası hakimdir diyoruz. Stokastik fiyatın bu nehir içindeki küçük dalgalanmalarını, aşırı alım satım noktalarını gösterir. Bir kırılma anında, örneğin önemli bir direnç geçilirken hacimde bir patlama görüyorsanız işte o hareket Teyit almış harekettir. Grafik sabırsızın fal baktığı bir kahve fincanı, bilgenin ise rota çizdiği bir haritasıdır. Hangisi olmak istediğiniz ise size kalıyor. Emir defterinden, stop loss'tan ve take profit'ten de bahsetmek istiyorum. Bunlar nasıl yerleştirilmeli? Bunların önemi nedir? Emir defteri alıcı ve satıcıların hangi fiyatlarda yığıldığını gösteren bir haritadır. Bu yoğunluk bölgeleri fiyat için birer mıknatıs görevi görürler. Stop loss yani zarar durdurma seviyesi ise sizin aslında bir sigortanızdır. Ben bu işlemde en fazla ne kadar kaybetmeyi göze alıyorumun çizgisidir. Take profit ise yani kar al seviyesi ise risk ödül dengesinize göre belirlenir. Örneğin bir birim risk alıyorsanız 2-3 birimde kar hedeflemelisiniz. Unutmayın, risk yönetimi kazancın anahtarıdır. Tam bu noktada hangi hisseler hangi hisseleri etkiler, nasıl bir korelasyon vardır hisseler arasında, biraz buna değinelim isterseniz. Piyasada hiçbir hisse tek başına hareket etmez. Birbirine bağlı zincirler vardır. Örneğin çip tasarımcısı şirketinin hissesi yükseldiğinde o çipleri üreten veya o çipleri kullanan donanım şirketleri de olumlu etkilenebilir veya yapay zeka gibi bir tema popüler olduğunda o tema ile ilgili tüm hisselerde para artışı olur. Altın çıkarsa ne düşer ne çıkar? Petrol, Bitcoin ile korelasyonları biraz hızlıca geçelim. Altınla dolar genellikle aralarında ters bir ilişki vardır. Dolar zayıfladığında yatırımcılar güvenli liman olarak hemen altına koşarlar. Aslında bu hafta tam olarak da bunu gördük. Petrol ise küresel büyümeyle doğrudan ilişkilidir. Ekonomi canlandığında talep artar. Petrol fiyatları da böylelikle yükselmiş olur. Bitcoin gibi daha çok coin camiasında genellikle risk iştahıyla paralel hareket ederler. Piyasada para bol ve risk iştahı yüksekse yatırımcılar coinlere yönelirler ve riskli varlıklara yönelmeleri daha yaygındır. Ancak burada şunu da söylemekte fayda var. Korelasyonlar değişken olabilir. Bunları iyice incelemek gerekiyor. Şunu da söyleyeyim, her zaman söylüyorum, analiz yoksa aslında zar atıyorsunuz demektir. Evet arkadaşlar, dolu dolu bir haftayı geride bıraktık. Özetlemek gerekirse Amerika'da FED bekle ve gör diyor ve piyasalar kurumun bağımsızlığına yönelik politik tartışmaları da fiyatlamaya başlıyor. Avrupa'da %2'lik enflasyon hedefine ulaşıldı ama zayıf büyüme endişeleri hala devam etmekte. Asya'da Çin borsasındaki güven kaybı derinleşirken Japonya kurdaki hareketliliği yakından takip ediyor. Emtia ve kriptoda ise altın gücünü korurken petrol kırılgan ve Bitcoin rekorları sonrası bir sindirme döneminde ve büyük resme baktığımızda iklim değişikliğinin ekonomik maliyetleri giderek daha da konuşulur hale geldi. Bu hafta bize bir kez daha göstermiş oldu ki piyasalar bir sakin, bir dalgalı bir okyanus gibi ve bu okyanusta pusulasız yola çıkılmaz. Gürültü acelecinin pusulasıdır. Sabır ise bilgi yatırımcının rotasıdır. Panik yapmadan planımıza sadık kalarak hem haberleri okuyup hem de grafikleri yorumlayarak yolumuza devam edeceğiz. Piyasadaki gürültü yani noise aslında fırsatın en iyi kamuflajıdır. Evet, siz bu konularda neler düşünüyorsunuz? Jackson Hole'dan çıkan mesajları nasıl yorumladınız? Veya teknik analizle ilgili aklınıza takılan bir şeyler var mı? Yorumlarda fikirlerinizi paylaşın veya sorularınız varsa mutlaka sorun. Cevaplamaktan büyük memnuniyet duyarım. Global gelişmelere ve finans dünyasına dair bu tür derinlemesine analizler ilginizi çekiyorsa kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca bu bilgilerin ilgisini çekeceğini düşündüğünüz arkadaşlarınıza videonun linkini de paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.